Arkadaşlar selam. Şimdi arkadaşlar derseniz ki bu videonun içeriği ne olacak, ne çekileceğiz, ne göreceğiz, ne konuşacağız falan diye. Ee, ben de bilmiyorum. O yüzden de diyorum ki böyle bir sallamasyon, bir merhaba, tekrar bir ısınma videosu olsun. Bugün birazcık ders çalışmayı düşünüyorum. Kütüphaneye gider miyim bilmiyorum. Son dersimden çıktım. Şimdi kendime bir noodle yapacağım. E, noodle yerken de bir şeyler izleyeceğim. Mesela Bahar olabilir. Hiç sevmiyorum. Hani izlemeyi hoşuma gitmiyor. Ama takılmışım yani. Yeni şeyleri merak ediyorum. Ne olacak, ne bitecek, Evren Bahar'a gerçekleri söyleyecek mi falan filan diye. O yüzden şimdi noodle'ımı yerken birazcık Bahar izleyeceğim. Mal gibi konuştum. <laughs> Ay tamam arkadaşlar, çok boş yaptım. İşte sallamasyon bir video klibi olacak ve e, birbirimize ısınacağız tekrar. Sonra aklımda güzel bir içerik fikri var. Onu çekmeyi düşünüyorum. Full arkadaşlarımla beraber toplanıp, eğer arkadaşlarım da kabul ederse. Öyle. Hoşçakalın. Anneciğim bu arada o yatak benim değil. Şimdi şey yapma. Aa, yatağını toplamadan nasıl video çekersin? Sen bunu nasıl paylaşırsın? O yatak benim değil canım benim. Benimki bu daha dağınık. O yüzden no problem. Yani yok, sorun yok, bir şey yok, bir şey yok. Bye bye. Ben noodle'ımı hazırlarken de sizle konuşmak istiyorum. Ne konuşabilirim? Spesiyel yapıyorum. En sevdiğim. Sebiller var. O sebillerden sıcak su alıyorum. Böyle bir kabın içine koyuyorum. Sonra kabın ağzını kapatıyorum ve o kendi kendine haşlanmış oluyor. Biraz ee, şey oluyor. Sağlıksız şeyi daha da sağlıksız yapmış oluyorsun falan ama ne yapalım yani. Okey, böyle yani.
Önder. <laughs>
Ne yazmışlar?
Bir tanesi bak işte amip paramesyum öglenin tek hücreli oldukları için prokaryot hücrelidir yazmış, şey yazmış. Sonra da ben ne yapacağımı anlamadım, çok karmaşık. İkincisine şey yazmış. Fındık ağaçları yaz mevsiminde yeşil yapraklarını korudu ancak sonbaharda yapraklarını döktüğü gözlendi. Eee soru işareti.
E mi yazmış?
Evet.
<laughs>
Yazmış.
Boşaltım adaptasyon yazmış. Sileyim.
Selam. Saat şu an tam olarak iki on sekiz. Çok yamuk gözüktü yani. Ben anlamadım öyle ekrandan. Yarın sabah stajım var. yedide uyanmam gerekiyor. Ama sonra da genetik sınavım var. Bu dersi ikinci kere alıyorum. Artık vermem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Çok farklı işlemiş bu seferki hoca. Öyle. Şimdi böyle birkaç tane not çıkardım.
Burada tek başımayım. O yüzden çok yankı yapıyor. O yüzden bazen sessiz konuşuyorum ve fısıldıyorum. Kusura bakmayın. Bakın bu çalışma katının üst katı mescit ve şu an mescitten takur tukur sesler geliyor. Böyle sanki yere zıplıyorlar. Büyük ihtimalle kızlar güreşiyor. Ya ben anlamıyorum bu öğrencilerin kafasını yani. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok rahatsız edici tipler var. Yani bilmiyorum, yurtta kalmak, yurtta ders çalışmak falan aşırı böyle sıkıntılı şeyler yani. Kimse kimseyi önemsemiyor. O da leş gibi kokuyor. Yani şurası. Bilmiyorum, çok tuhaf. Mesela koridorda insanlar sürekli telefonla konuşuyor. Sürekli sevgilileriyle konuşuyorlar. Ve yani duyuluyor, anladınız mı? Çok bilmiyorum. Ben mi çok şikayetçiyim yoksa <laughs> karar veremedim. Öyle yani size de bahsetmek istedim. Çok, çünkü çok sıkıldım ya tek başıma. Yemek sipariş ettim de yemeğim gelene kadar size ne çalışacağım onlardan bahsetmek istiyorum. Hocamız problem soracakmış, böyle beş altı tane sorarım falan demiş herhalde. Onlar için sorular var. İşte geçen senelerden kalma notlarım falan, onlara çalışacağım. Sonra dört tane slide var. O dört slide'ın ilk ikisinde not çıkardım. Diğer ikisinde çıkarmadım. Sadece slide üstünde çalıştım. Üçüncü slide şöyle böyle okey. Ama dördüncü slide'da çok eksiğim var. Anlamadığım kısımlar falan çok fazla. O yüzden dördüncü slide'ın üstünde çok durmam gerekiyor. Öyle. Not okumaca, tekrar etme, slide okuma, sonra tekrar soru çözme, yaz, sil, yaz, sil falan öyle geçecek. Sınavdan sonra tekrar sizi güncelleyeceğim. Nasıl geçti, kaç bekliyorum falan filan işte. Bakalım, hayırlısı. Umarım e, vereceğim bu sene bu dersi. Öyle arkadaşlar. Umarım yemeğim de hemen gelir. Çünkü çok açım. Çok açım. Yani resmen derste Hatay soslu döner diye böyle e, iştah perileri geldi. <laughs> Neyse, bu da detay, gereksiz bir bilgiydi. Öyle. Ben yine açarım kamerayı. Hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Günaydın. Bugün saat ikide genetik sınavım var. Ve o kadar dağınık ki masam, tekrardan kusura bakmayın. Şöyle kapatayım orayı. Neyse işte dün çalıştım ama hiç kendimi çekmedim. Çünkü çalışırken böyle kendimi çektiğim zaman çok dikkatim dağılıyor. O yüzden ben de yapmamaya karar verdim. Saat ikide sınavım var. Şimdi okula gitmeden son birkaç tekrar atacağım. Öyle. Sonra da hazırlanıp okula gideceğim. Bilmiyorum, stresliyim ama kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Ee, stres yapmamam lazım. Çünkü stres çoğu zaman o problemleri yapmama engel oluyor. Sakin kafayla düşüneceğim. Sakin sakin çözeceğim. Benden önemli değil ya. Ama artık önemli kızlar. Neyse öyle işte. Ben yine güncellerim. Yine bir şeyler yaparım. Bay bay.
Arkadaşlar selam. Genetik sınavından çıktım. Yüzüm gülüyor olabilir ancak içim kan ağlıyor. Çünkü sınav çok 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 zordu. Geçen sene gördüğümüz işlemlerin hiçbiri yoktu. Ya genetik sınavına hesap makinesiyle girildi bu sene. Da yani çok zordu yani. Bilmiyorum, çok tuhaf sorular vardı. İlk defa böyle bir şey gördüm. Yani ikinci kere alıyorum ama ilk defa böyle tip sorular gördüm. Yani şıklar biraz ortalamaydı ama klasikleri yapamadım hiçbirini. Şıklar altmış puandı ve benim sınavım altmış puan üzerinden değerlendirilecek. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Size de bir güncelleme vermek istedim. Neyse, en azından içim rahat olsun. Az da az değil aslında. Çalıştım yani. Kendime göre ortalama bir düzeyde çalıştım. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar günaydın. Bugün sınav sabahı. Sınavım saat birde ama şu an saat işte on. Kahveye gittim, kendime bir tane <laughs> poğaça aldım. Ne kadar tekrar yapacağım. Yine tekrar yapacağım. Okuyacağım. Artık son kez çalışacağım. Hani böyle kendimi çok sıkmayacağım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar selam. Genom sınavından çıktım. Geldim işte. Sınavım nasıl geçti derseniz bence kötü değildi ama çok çok da iyi değildi. Çalışmıştım. O yüzden kendimi üzmüyorum. Çünkü hani bir emek verdim ve bunun karşılığını almayı bekliyorum. Şimdi yarın da iki tane sınavım var. Sitogenetik ve formasyon. Onlara çalışacağım. Bakalım, onlardan sadece slide okumayı düşünüyorum. Başka bir şey yapmam büyük ihtimalle. Şimdi bir karnımı doyuracağım, bir kahve demleyeceğim. Sonra da masaya geçeceğim. Öyle. Hepinize kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Arkadaşlar selam. Tekrardan ben geldim. Ve yorgunluktan bayılmak üzereyim. Belki belli oluyordur. Arkadaşlar çok yorgunum ya. Kötü gözüküyorum. <laughs> Sınav haftası beni o kadar yıprattı ki, o kadar kötü hissettiriyor ki bana, anlatamam yani size. Saat ikide sınavım var ve ben daha hiç başlamadım. Moleküler biyoloji lab sınavım var. Lab sınavı olduğu için de başlamamış olabilirim ya da ya bilmiyorum. Bir, biraz benim ön yargım var o derse de, hocasına da. Kolay da olsa zor da olsa bana şey geliyor. Zor. Neyse işte kahve demledim ve dün kendime yulaf yapmıştım. Yemeğe fırsatım olmamıştı. Kahvaltı için bunları yiyeceğim. Arkadaşlar tipimin kusuruna bakmayın gerçekten. Çok yoğun geçen bir haftaydı. Ya uyuyamadım. Gece işte uyudum. Bu sefer geç uyandım bugün. Böyle olunca da işte kendimi biraz kötü hissediyorum. Ben gideyim karnımı doyurayım. Sonra bir ders bakayım birazcık da. Bay bay. Selam arkadaşlar. Videonun son partından artık videonun kapanışına geçmiş bulunmaktayız ve ben de bu yüzden size bir kapanış konuşması yapmak istedim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ve Instagram adresimi <laughs> hiç sevmiyorum bu kısmı ama yani yaparsanız çok hoşuma gider. Beğenirseniz ya da yorum falan atarsanız şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Eleştirilerinizi yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.